Seni öldürürüm.
Sen de defolup gideceksin.
Dedem beni evden kovdu.
Kim bilir kaç para teklif ettiler. Para için sattı sizi, sattı.
Ben senelerce senin için her akşam bu eve geldim ifakat. Allah'ım sen bana sabır ver.
Ferit, Seyran'a niçin sevgi göstermediğini ve neden değer vermediğini sorgularken Seyran'ın zihninde başka planlar belirir ve bu planları hemen devreye koymaya epeyce kararlı olacaktır. Halis Ağa'nın hastalanması yalıda derin bir etki bırakır. Bu olay üzerine Ferit ne yapacağını bilemez hale gelir ve dedesine olanların suçunu Seyran'ın üstüne atmaya karar verecektir. Seyran ve Ferit'in ilişkisi biterken aynı zamanda Suna ve Kaya'nın ilişkisi yolunda ilerleyecektir. Bu durumdan habersiz olan Suna ise bundan büyük mutluluk duyacaktır. Ferit'le Seyran'ın ilişkisinin zayıfladığını gören Suna buna çok üzülecektir ve Seyran'a her türlü desteği açacaktır. Suna, Ferit'in narsist kişiliği yüzünden Seyran'ın acı çekmesini istemeyecektir ve Ferit ile Seyran'ın arasına girmeye karar verecektir. Suna'nın bu hamlesi sonrasında Ferit çok sinirlenecek ve yalıda beklenmedik olaylar meydana gelecektir. Ferit'in öfkesi dinmek bilmez ancak sakinleşmesi için Seyran'a ihtiyaç duyacaktır. Seyran ise Ferit'le barışmaz ve bu durum Ferit'in intikam ateşini daha da alevlendirecektir. Ferit ve Seyran'ın tekrar bir araya gelmesini isteyenler videoyu beğenip yorumlarda kendilerini ifade etsinler. Böylece görüşlerimizi belirleyebiliriz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.